Evet arkadaşlar, bugün Aslan ve Ezel'le birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız Aslan, bize anlatır mısın?
Ee,
Bunu kreşte de oynamıştın sen.
toplayı yakalamada düşürürsek yanıyoruz.
Düşürürsek yanıyoruz. Bir dakika içinde ben buradan topları atacağım sırayla.
Önde aslan.
Karşıya. Evet, önce Aslan oynuyor. Ben buradan sırayla topları masanın üstünden atacağım. Aslan da orada sepete toplamaya taşı- çalışacak. Bir dakika içinde acaba kaç tane top toplayacak bakalım.
Baba sen öyle geç. Ben böyle oynayayım.
Ama burası çok kısa. Aslan, hazır mısın? Başlayalım mı oyunumuza?
Evet.
Süreyi başlatıyorum. Topları atacağım sırayla. Bir dakikada acaba ne kadar top toplayacaksın, tamam mı? Üçten geriye sayıyorum ve başlayacağız. Ezel, sen de izle çünkü Aslan'dan sonra sen başlayacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç. Aslan çok iyi gidiyor.
Ama bir tanesi arkası sizi mi?
Evet, bir tanesini yakalayamadı. Bak, bir tane daha gitti. Biraz böyle zıplatarak da atayım, şaşırtayım Aslan'ı. Süren daralıyor. Çok eğlenceli.
O zıpladı.
Kaçtı, bir tane daha kaçtı. Son on saniye. üç, iki, bir, bitti. Şimdi sayalım mı? Şimdi sayalım bakalım. Aslan bayağı toplamışsın.
Siyah bende.
Evet, önce bir Aslan'ın kaç tane topladığını bir sayalım.
Burası, burası olmadı.
bir. Evet, çok, çok toplamış ama Aslan yine de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane toplamışsın Aslan. Çak.
Siyah bende.
Evet, sıra Ezel'de arkadaşlar. Şimdi bakalım Ezel kaç tane toplayabilecek. Al bakalım bunu.
Yerdekileri toplayacağım.
Evet, yerdekileri önce toplayalım buraya.
Evet.
Ezel, hazır mısın topları yakalamaya?
Evet.
Sıkı tut sepeti, tamam mı?
Tamam.
Toplar sırayla gelecek. Hepsini yakalamaya çalış.
Tamam.
Sepeti biraz yukarıda tutabilirsin buraya doğru. Evet.
Atmaya başlıyorum.
At.
üç, iki, bir, başladım. Evet, Ezel yakalamaya başladı topları.
Hareket et.
Bak kaçırdım bir tane. Topları iyi takip et. Bir tane daha kaçırdın. Sepeti sağa sola oynatabilirsin.
Evet, benim gibi.
Evet bak, bak kaçırıyorsun. Aslan çekil oradan. Ezel de çok iyi gidiyor arkadaşlar. Ama bak topları takip et. Topları izlemiyorsun. Bak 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 kaçırdın. Sarıyı kaçırdın. Sepeti oraya doğru götürebilirsin. Bak kaçırıyorsun. Sepeti götür oraya doğru oğlum. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi. üç, iki, bir. Bitti. Acaba Ezel kaç tane yakaladı ona da bakalım mı? Ezel sanki biraz daha mı fazla yakalamış Aslan? O biraz daha küçük olduğu için hep e, sepete doğru attım aslında. E, onun için biraz fazla da yakalamış olabilir.
Şimdi aslandan.
Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. İkiniz de aynı sayıda top kazanmışsınız.
Oh be! Yuh be!
İkiniz de eşit. İkiniz de eşit.
Kardeş be!
İkiniz de eşitsiniz Ezel.
Hadi şimdi ben de.
Çak.
Şimdi ben.
Sen de çak bakayım bir aslan. Aferin be.